Birini seversin, o da seni sever, olur biter. Ama olmuyor işte. Öyle olmuyor.
Hayır Zeynep. Seni çok seviyorum.
Bu kadar basit görünen bir şeyin insana bu kadar acı vermesi ne kötü.
Lütfen. Lütfen bana bir şans daha ver.
Kerem yapma. Yapma bana bunu. Bir düşmandın önce, bir engeldin. Sonra bir karın ağrısı oldun. Aklımdan hiç çıkmayan bir yüz oldun. Gözlerimi kapasam da oradaydın. Şimdi peşimi bırakmayan bir dert oldun. Aşk buymuş. Kimsenin seni bulaşma diye uyarmadığı bir lanetmiş meğer.